Evet, Gılgamış Destanı. Sadece eski bir masal değil, çok daha fazlası. Aslında elimizde insanlığın kendine sorduğu o en temel, en büyük soruların ilk yazılı cevabı var. Düşünün, kralların, canavarların çok ötesinde. Ölümsüzlük, dostluk, hayatta bir anlam bulma. Bütün bu meseleler tam dört bin yıl önce kil tabletlere kazınmış. Peki gerçekten olabilir mi? Yani dört bin yıl önce yazılmış bir hikaye bizim bugünkü o en modern, en derin korkularımıza, mesela ölüm korkumuza, bir anlam bulma çabamıza ayna tutabilir mi? İşte bu anlatıda tam da bunu göreceğiz. Gılgamış'ın hikayesi aslında ne kadar bizim hikayemiz. Gelin birlikte bakalım. Şimdi her şeyden önce bu destanı bir zaman tüneline koyalım. Yani tarihteki yeri neresi? Çünkü bu hikayenin neden bu kadar sarsıcı ve önemli olduğunu anlamamız için gerçekten de kilit bir nokta. Şunu bir anlığına hayal etmenizi istiyorum. Homeros'un o meşhur İlyada'sından, yani Truva Savaşı'ndan tam bin beş yüz yıl önce. Düşünebiliyor musunuz? bin beş yüz yıl. İşte o zamanlar Mezopotamya'da bir kralın ölümsüzlük peşindeki macerası zaten anlatılıyordu. Kelimenin tam anlamıyla edebiyatın şafağındayız, insanlığın kaleme aldığı ilk büyük başyapıttan bahsediyoruz. Bakın bu zaman çizelgesi durumu çok daha net bir şekilde gözler önüne seriyor. Gılgamış'la ilgili ilk hikayeler Sümerce yazıldığında ne İlyada ne de Mahabharata ortada bile yoktu. Onların yazılmasına daha bin yıldan fazla bir süre var. Yani adeta insanlığın kolektif belleğinin en dibine, en köklerine iniyoruz. Peki, gelelim destanın tam kalbine. Her şeyi başlatan o inanılmaz dostluğa. Çünkü bütün bu devasa hikaye birbirine tamamen zıt iki karakterin karşılaşmasıyla adeta bir kıvılcım alıyor. İşte karşımızda madalyonun iki yüzü. Bir tarafta Gılgamış var, üçte ikisi tanrı, Uruk şehrinin o kibirli zalim kralı, yani medeniyetin ve gücün ta kendisi. Diğer tarafta ise Enkidu, tanrıların çamurdan yarattığı, hayvanlarla birlikte yaşayan doğanın saf vahşi ruhu. Yani anlayacağınız bu iki gücün bir noktada çarpışması eh, kaçınılmazdı. Ama şunu hemen bir açıklığa kavuşturalım. Gılgamış, en başta bildiğimiz anlamda bir kahraman falan değil. Tam tersi, halkına zulmeden, gücüyle herkesi ezen kibirli bir tiran. Uruk halkı onun zulmünden o kadar bezmiş ki çareyi tanrılara yalvarmakta buluyorlar. Lütfen onun karşısına dikilecek birini gönderin diyorlar. İşte Enkidu tam olarak bu duanın cevabı olarak yaratılıyor. Enkidu'nun insanlığa attığı ilk adım doğadan kopuşuyla başlıyor. Medeniyetle tanışınca hayvanlar arasındaki o saf, masum dünyasını kaybediyor. Onlar artık onu yadırgıyor. Ama karşılığında çok daha derin, çok daha insani bir şey kazanıyor: bilgelik. Ve bu bilgelikle birlikte gelen o derin özlem, gerçek bir dosta, bir yoldaşa duyulan özlem.
Ve işte o an geliyor. Enkidu, o zalim krala meydan okumak için Uruk'a gidiyor. Kıyasıya güreşiyorlar ve ikisi de birbirine denk olduklarını anlıyor. Bu basit bir dövüş değil, bu bir ayna anı. Düşmanlık yerine o ortak güçte inanılmaz bir saygı ve sarsılmaz bir dostluk doğuyor. Gılgamış hayatında ilk defa kendi dengini buluyor ve inanın bu onun için her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Peki bu iki devasa güç birleşince ne olur? Tabii ki enerjilerini dışarıya, dünyaya yöneltirler. İşte şimdi şan ve şeref kazanma, yani isimlerini ölümsüzleştirme maceraları başlıyor. İlk hedeflerine mi? Sedir Ormanı'nın korkunç canavarı Humbaba'yı öldürmek. Ama bu sandığınız gibi sıradan bir canavar avı değil. Bu aslında ölüme karşı ilk isyanları. Bedenlerinin bir gün toprak olacağını biliyorlar, o yüzden isimlerini sonsuza dek yaşatacak bir kahramanlık peşindeler. Bu, insanın ardında bir iz, bir miras bırakma arzusunun en saf, en ilkel hali. İşte dostluklarının gücü de tam burada ortaya çıkıyor. Yolculuk sırasında Gılgamış korkunç kabuslar görüp dehşete kapılıyor. Ama Enkidu, o her seferinde sakin bir şekilde rüyaları yorumluyor ve her kabusu aslında bir zafer müjdesine çeviriyor. Düşünsenize, Gılgamış ham güçse Enkidu o gücü dengeleyen akıl ve bilgelik. Birbirlerini resmen mükemmel bir şekilde tamamlıyorlar. Ve işte tam bu noktada destan yön değiştiriyor. Kahramanlık ve macera dolu bir hikayeden çok daha derin, çok daha acı bir trajediye ve varoluşsal bir sorgulamaya doğru evriliyoruz. Humbaba zaferi, Gılgamış ve Enkidu'ya tehlikeli bir özgüven veriyor. Yani kibir. Artık kendilerini o kadar güçlü hissediyorlar ki tanrıları bile kafa tutmaktan çekinmiyorlar. Tanrıça İştar'ın aşkını aşağılayarak reddediyorlar, yetmiyor, Tanrıçanın öfkeyle gönderdiği kutsal gök boğasını da öldürüyorlar. Bu artık sınırları aşmak demek ve tanrıların gözünde affedilemez bir suç. İşte o büyük zafer aslında onların sonunun başlangıcı oluyor. Tanrılar bu küstahlığa bir bedel ödetmeye karar veriyor, İçlerinden biri ölecek. Ve ne yazık ki bu ağır bedel Enkidu'ya kesiliyor. Yaptıkları her şeyin bir karşılığı var ve bu karşılık Gılgamış'ın hayatındaki en değerli şeyi, dostunu, adeta ruhunun diğer yarısını ondan koparıp alıyor. Bu, hikayedeki en acımasız, en kırılgan an. Duyduğunuz bu sözler, bunlar o yenilmez, üçte ikisi tanrı olan kralın çaresiz feryadı. Gılgamış hayatında ilk defa, ama gerçekten ilk defa, kendi ölümlülüğü gerçeğiyle yüzleşiyor. Artık konu şan, şeref, kahramanlık değil, konu çok daha ilkel, çok daha temel bir şey. Saf, katıksız ölüm korkusu. Ve işte bu korku onu hayatının asıl yolculuğuna, ölümsüzlüğü aramaya itecek.
Artık Gılgamış için hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Keder ve korku içinde tek bir amaca kilitleniyor: ölümü yenmek. Kederden adeta yıkılmış bir halde, kendi ölümünden duyduğu dehşetle tahtını, tacını, krallığını, her şeyini geride bırakıyor ve ebedi yaşamın sırrını bulmak için dünyanın öbür ucuna doğru umutsuz bir yolculuğa çıkıyor. Artık kahramanın savaşı dışarıdaki canavarlarla değil, kendi içindeki en büyük canavarla, ölüm korkusuyla. Bu korku, onun bütün yaşam sevincini söküp alıyor ve onu bir hiçliğin ortasına bırakıyor. Peki kimi arıyor? Utnapiştim'i. O kim mi? O ölümsüzlüğe erişebilmiş tek insan. Hani şu meşhur büyük tufandan sağ kurtulan kişi. Bu detay çok önemli çünkü hikayeyi bir anda evrensel bir boyuta taşıyor. Nuh'un gemisi gibi pek çok kültürde olan o ortak tufan mitine bağlıyor. Gılgamış aslında sadece bir adamı değil, insanlığın ortak hafızasında bir umudu, bir cevabı arıyor. Fakat Gılgamış'ın bu çaresiz arayışının sonu onu bambaşka bir yere, hiç beklemediği bir bilgeliğe ulaştıracak. Sonunda ne mi oluyor? Başarısız oluyor. Evet, onca zorlu yolculuktan sonra o ebedi gençlik otunu buluyor bulmasına ama tam evine dönerken bir anlık dalgınlıkla onu bir yılana kaptırıyor. Bu çok acı ama bir o kadar da önemli bir ders. Mesaj çok net. Fiziksel ölümsüzlük ölümlüler için değil. Tam hedefe ulaştığını zannettiği an, doğanın kendisi bir yılan kılığında ona kaderini hatırlatıyor. Ve Gılgamış, Uruk'a eli boş döner. Yıkılmış, umutsuz bir halde. Ama sonra kendi elleriyle inşa ettiği o devasa şehir surlarına bakar ve işte o an bir aydınlanma yaşar. Bütün o yolculuğun anlam kazandığı an. Her şeyi kaybettiğini sandığı bir anda gözünün önünde duran şeye bakıp asıl gerçeği görür. İşte meselenin özü bu. Anlıyor ki gerçek ölümsüzlük sonsuza dek yaşamak değilmiş. Gerçek ölümsüzlük ardında bıraktığın mirasmış. İnşa ettiğin o büyük şehir, yaşadığın o büyük dostluk ve nesiller boyu anlatılacak olan bu hikaye. Gılgamış, ölüm korkusunu yenmenin yolunun ölümden kaçmak değil, dolu dolu anlamlı bir hayat yaşamak olduğunu anlıyor. İşte onu asıl ölümsüz kılan da tam olarak bu oluyor. Gılgamış'ın tam dört bin yıl önce aldığı bu ders, bugün tam şu anda bizim için de geçerli. Bu inanılmaz destan, binlerce yıl öteden bize aslında tek bir soru soruyor. Yaptıklarımızla, yaşadıklarımızla, kurduğumuz dostluklarla. Peki bizim ardımızda bırakacağımız hikaye ne olacak?